Havuzda yüzüyoruz, hepimiz çok mutluyuz. Suları sıçratıyoruz, güneşte oynuyoruz. Anne ve babamızın gözü hep üstümüzde. Güvende olmalıyız, kurallara uymalıyız. Havuzda yüzüyoruz, hepimiz çok mutluyuz. Suları sıçratıyoruz, güneşte oynuyoruz. Yelekler ve kolluklar bize destek olurlar. Suya atladığımızda suyun üstünde tutar. Annem babam hep bakar, her zaman bizi korurlar. Kurallara uyalım, işte hepsi bu kadar. Havuzda yüzüyoruz, hepimiz çok mutluyuz. Suları sıçratıyoruz, güneşte oynuyoruz. Havuzun kenarında oyna ama sakın koşma. Kurallara uyarsak eğlence hep yanımızda. Su sıçratabilirsin ama zarar vermemelisin. İtmek, kaba davranmak çok çirkindir bilmelisin. Havuzun kenarında yürü hep sen yavaşça. Kayıp düşmemeliyiz, güven içinde oyna. Havuzda yüzüyoruz, suda serinliyoruz. Sıçrayıp gülüyoruz, birlikte oynuyoruz. Havuzun kenarında yürü hep sen yavaşça. Kayıp düşmemeliyiz, güven içinde oyna. Havuzda yüzüyoruz, güvende ve rahatça. Bu güvenlik şarkımız, kuralları unutma.
Çok lezzetli. Polis yardım et lütfen, beni güvende tut sen. Biri dondurmamı çaldı, lütfen yakala hırsızı. İşte polis geliyor, hepimizi kurtarıyor. Eğer güvende hissetmezsen, sen de polisi çağır hemen. Hayır, olamaz. Bir gün parkta oynarken, koşup eğleniyorken, bir de baktım kaybolmuşum, ablamı bulamıyorum. İşte polis geliyor, hepimizi kurtarıyor. Eğer güvende hissetmezsen, sen de polisi çağır hemen.
Olamaz.
Daha gelmedik mi?
Trafik ışıkları bozuldu. Eyvah, bütün arabalar durdu. Hemen polisi arayalım ve dediklerini yapalım. İşte polis geliyor, hepimizi kurtarıyor. Eğer güvende hissetmezsen sen de polisi çağır hemen.
1, 2, 3, 4, 5.
Parmak ailesi.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Baba parmak, baba parmak hangisisin?
Baş parmak, baş parmak, işte bu benim.
Anne parmak, anne parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne parmak, anne parmak hangisisin?
İşaret parmağı, işte bu benim.
Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak hangisisin? Orta parmak, orta parmak, işte bu benim. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak hangisisin? Bu yüzük parmağı, işte bu benim.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bebek parmak, bebek parmak hangisisin?
Bakın bu serçe parmak, işte bu benim. Parmak ailesi, parmak ailesi neredesiniz?
Buradayız, buradayız, işte buradayız.
Parmak ailesi, parmak ailesi hangisisiniz?
Biz senin eliniz, C, E.
<laughs>
Emniyet kemerini tak bebeğim.
Ama istemiyorum anneciğim.
Emniyet kemeri güvenlidir. Arabada bağlamak gereklidir. Kemerini bağlamak en güvenlisi. Güvende tutar oyuncağınla seni. Hiçbir yeriniz uf olmayacak. Kemer sizi hep koruyacak.
Daha gelmedik mi? Anne ben bağlamak istemiyorum. Kemerle çok sıkışmış hissediyorum.
Biliyorum ama sabretmelisin. Kurallara uymayı öğrenmelisin. Bak canım, bu senin güvenliğin için. Ayıcık düştü kemer takmadığı için. Kimse sevmez düşmeyi. Sakın sen de çıkarma bu kemeri.
<laughs> Daha gelmedik mi?
Emniyet kemerini tak bebeğim.
Ama istemiyorum anneciğim.
Emniyet kemeri güvenlidir. Arabada bağlamak gereklidir.
Ouch!
Bak canım bebeğim, söylemiştim. Kapıya çarpınca acıdı dirseğin. Yaralanmayı önlemek için kurallara uymayı öğrenin.